Kendinizi tanıtmanızı rica edeyim.
İsmim Gencay Çiftçi, Gen Yatırım Gayrimenkul firmasının sahibiyim. Şebinkarahisarlıyım doğal olarak. Güzel bir fuar oluyor. Yatırımcılarımız açısından da büyük fırsatların olduğu bir fuar oldu. Çok verimli bir fuarımız var şu anda. Biz Gen Yatırım olarak e, firmamızın adından da olduğu gibi yatırım fırsatları içinde barındıran bir firmayız. Yaklaşık on bir yıldır sektördeyiz. Ben kendim mühendisim. Arazi yatırımları konusuna odaklanmış durumdayız firma olarak. Bu çerçevede gelişmekte olan bölgelerde arazi yatırımı yapmak isteyen müşterilerimize biz burada çok ciddi bir müşterilerimize demeyelim, hemşehrilerimize diyelim. Çok güzel aile bir ortamında arazi yatırım fırsatlarını sunuyoruz. Türkiye'nin birçok bölgesinde şu an elimizde fırsat, yatırıma uygun arazilerimiz mevcut. Fuara katılan firmalarımızın hepsi bizim yöreden dolayı tanıdığımız, bir arada olduğumuz sektör paydaşlarımız. Tabii ki ilk olması hasebiyle bazı ufak tefek eksiklikleri olabiliyor. Örneğin iki gün olması biraz kısıtlı oldu süre olarak. Biz bunu önümüzdeki dönemlerde dört gün gibi bir süreye yayılmasını, daha çok katılımcı ile beraber olacağı için daha renkli, değişik aktivitelerin ve panellerin, konferansların da içinde bulunduğu bir etkinliğe dönüşmesini bekliyoruz. Ticari hacminde bununla beraber artacağı bir ulusal fuara doğru dönüşeceğini tahmin ediyoruz.